Burada da modern teknikleri devreye sokmak gerekir mi? Evet. Ben birkaç teknikten bahsedeyim. Bunlar benim çok işime yarar. Bunlardan biri Pomodoro tekniği. Ben 25 dakika çalışırım, 5 dakika mola veririm. Bu sayede her seferinde beynim kendisini yeniler. Bak, o 5 dakikada sosyal medyada girebilirsin ya. Buna kimse hayır demiyor. Hiç girme de demiyor. Bir de deep work var, yani derin çalışma. Cal Newport'un güzel bir sözü var. Hiçbir dikkat dağıtıcı olmadan diyor, 1-2 saat boyunca sadece bir tek işe odaklanmak o işte saatlerce çalışmış olmak gibidir. Ya da zaman bloklama yapabilirsin. Yani takvimini renklere böl. Örneğin sabah saatlerini iş için, öğleden sonrayı öğrenme için, akşamı dinlenme için ayır. Bunu işte de kendine ait metodlarla entegre edebilirsin. Ve tabii benim videolarımın çoğunda söylediğim şey dijital detoks. Bazen bildirimleri kapatmak, sosyal medyayı sınırlamak, aslında zamanı geri almak gibi. Düşünsenize, kaybedeceğiniz zamanın kaybını kendiniz engelliyorsun. Yani elektrikli arabalar yokuş aşağı giderken enerji kazanıyorlar ya.